Klasik tavuk tariflerinden sıkıldıysanız uzak doğudan gelen soya soslu tavuk tarifi basit malzemeleriyle tam da size göre. Malzemeler karşınızda. Açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Tavuk göğsümüzü küp küp doğruyoruz ve bir kap içerisine alıyoruz. Üzerine baharatlarımızı, toz zencefil, sarımsak tozu, yağ, soya sosunu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Bir gece dolapta bekletiyoruz. Vaktiniz yoksa üç saatte bekletebilirsiniz. Ardından iyice kızdırdığımız tava içerisine hiçbir yağ ilavesi yapmadan direkt tavuklarımızı atıyoruz ve pişiriyoruz. Başka bir tavada sıvı yağımızı alıyoruz. Uzunlamasına doğradığımız sebzelerimizi ekliyoruz. Birazcık tuz ilave ediyoruz. Soya sosunun tuzluluk oranına göre tuz miktarını arttırma azaltma yapabilirsiniz. Tavuklarımızı karıştırarak pişiriyoruz. Aynı şekilde sebzelerimizi de diriliği gidene kadar kavuruyoruz. Ardından tavuk tavasının içerisine sebzelerimizi döküyoruz ve hepsini birlikte harmanlıyoruz. Yapmamız gerekenler işte bu kadar basit. Soya soslu tavuğumuz hazır. Pilav eşliğinde servis edebilirsiniz. Bu ikili oldukça çok yakışıyor. Lokmalık tavukları sebzelerle birlikte gayet de güzel lezzetlendirerek iyi bir bütünlük yakalayabilirsiniz böylece. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.